Merhaba arkadaşlar, Overrated Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 150 saniyede kesir problemler sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sorumuzu okuyalım. Mert parasının 1 bölü 2'si ile pantolon almıştır. Geriye kalan parasının da 1 bölü 5'i ile gömlek almıştır. Mert ödeme yerine gitmiştir. Kasiyer Mert'e para üstü olarak 280 lira verdiğine göre Mert'in başlangıçta kaç lirası vardır? Şimdi arkadaşlar başlangıçta kaç lirası vardır diye soru bana sorduğuna göre ben başlangıçtaki parayı bilmiyorum. Ve bu başlangıçtaki paraya bir değer vermem lazım. Arkadaşlar kesir sorularında geldiğinizde, yani böyle bir tür soru geldiğinde yapmanız gereken sizden istediğim ilk şey buradaki paydaları çarpmanız. 1 bölü 2 ile 1 bölü 5'i bir kenara yazın arkadaşlar. Bunları görmeniz için söylüyorum. Buradaki 2 ile 5'in paydaları var. Burada 1 bölü 2'nin paydası 2. 1 bölü 5'in paydası 5. Ve bu ikisi sayını çarpın arkadaşlar. 10x deyin. Neden 10x dedik? Niye bu sayıları çarptık? Şimdi arkadaşlar ben Mert'in başlangıçtaki parasını bilmediğim için başlangıçtaki parasını 10x dedim. Evet, bu güzel. Bunların sıkıntı yok. 10x dememin sebebi arkadaşlar. Şimdi burada ben 1 bölü 2 ile ve 1 bölü 5 ile işlem yapacağım için paydaları dikkat ederseniz 2 ile 5 olduğu için öyle bir sayı olacak ki mesela 10x hem 2'ye bölünecek hem 5'e bölünecek ki işlemim daha kolay olabilir. Mesela siz buraya 2x diyebilirsiniz. Burada rasyonel sayılarla uğraşırsınız. Rasyonel sayılarla uğraşmayalım arkadaşlar. Direkt basit indirgeyelim. Ben diyorum ki Mert'in başlangıçtaki parası 10x olsun. Mert'in başlangıçtaki parası. Başlangıçtaki parası. Şimdi bunu dedikten sonra arkadaşlar Mert'in başlangıçtaki parasının 10x olarak belirttikten sonra soruyu adım adım okuyalım. Adım adımdan kastım şuraya kadar bir çizik atalım. Önce bu soruyu, bu kısmı okuyalım. Mert parasının 1 bölü 2'siyle pantolon almıştır. Şimdi arkadaşlar Mert'in parası 10x'ti değil mi? 10x'in 1 bölü 2'si nedir arkadaşlar? 10x'te 1 bölü 2 çarpın demek. 10x'te 1 bölü 2 çarptınız arkadaşlar. Buradaki mor alayım. 10 ile 2 sadeleşir arkadaşlar. 5 gelir. Yani 10x'in 1 bölü 2'si 5x'tir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde de yapabilirsiniz veya derseniz 10x'in 1 bölü 2'si yani yarısı 5x'tir de direkt yapıştırabilirsiniz arkadaşlar cevap olarak. Ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşlar bu 5x de pantolon almıştır. Pantolon almıştır. Şimdi ikinci kısma geçelim. Almıştır. Tamam. İkinci kısma gelelim. Yeşile kadar okuduk. Şimdi geriye kalan parasının 1 bölü 5 ile gömlek almıştır. Buraya da bir çizik attık. Buraya kadar gelelim.
Geriye kalan parasının, şimdi arkadaşlar 5x pantolon almışsa ve bu başlangıçta Mert'in parası 10x arkadaşlar. 10x'ten ben 5x'i çıkarırım arkadaşlar. Buradan da geriye kalan parasını bulurum. Bakın direkt buradan 1 bölü 5'ini almıyorum. 10x'in 1 bölü 5'ini almıyorum. Geriye kalan parayı bulacağım öncelikle. O geriye kalan parayı bulduktan sonra onun 1 bölü 5'ini alacağım. Şimdi kırmızı alayım. Şimdi arkadaşlar burada yaptığınız hatalardan biri, bu özel derslerde de çok defa gözlemlediğim bir yanlış. Buradaki x'leri yok ediyorsunuz arkadaşlar. Sadece 5 bırakıyorsunuz. 10'dan 5 çıkıyor, 5 kalıyormuş gibi geliyor. Arkadaşlar buradaki x'ler ortak eleman. Yani buradan şunu şöyle düşünebilirsiniz. İkisinde de ortak olduğu için x'i görmezden gelip direkt ondan 5 çıkarabilirsiniz. Veya x'i armut olarak düşünün arkadaşlar. Ya da elma, işte havuç, ne tür, yani herhangi aklınıza gelebilecek bir sebze düşünün. 10 tane elmadan 5 elmayı yerseniz arkadaşlar 5 elma kalır değil mi? Aynı burada mantık var. 10x'ten 5x'i gitmiş. O zaman 5x kalmıştır. 5x lirası vardır halen Mert'in. Geriye kalan parası bu kadar. Ama daha işlemimiz bitmedi arkadaşlar. 5x kalmış. Bu 5x lirası kaldığına göre bunun 1 bölü 5'i ile diyor. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. 5x'in 1 bölü 5'i. 5x'in 1 bölü 5'i yani 5x'te 1 bölü 5'i çarp diyor bana. Buradaki 5 ile buradaki 5 sadeleşir arkadaşlar. Yalnızca ve yalnızca x'te 1 kalır. İkisi de pay kısmında olduğu için x'te 1'i çarparsınız arkadaşlar, x gelir. X lirası neye gitmiş? Gömleğe gitmiş. Gömlek x lirasıyla gömlek almış. Şimdi arkadaşlar bu başlangıçtaki 10x lirası vardı. 5x lirasına pantolon harcamış. 5x'in de 1 bölü 5'ini gömleğe harcamış. Yani kalan 5x lirası vardı. 5x'in x lirasını harcadığına göre şuraya da tekrar belirtelim. 5x'in x lirasını harcadıysa 4x kalır arkadaşlar. Şurayı daha net belirteyim. Burada yaptığımız işlemin aynısı arkadaşlar. 5 tane elmadan bir elmayı yerseniz arkadaşlar 4 elma kalır. X bir yere gitmez. Bu hatayı yapmayın. Burası çok çok önemli. Sonra yeşilim alayım. Şimdi arkadaşlar 4x kalmış. Cebindeki parası 4x. Bundan sonra soruyu okumaya devam edelim. Hemen maviyi aldım. Mert ödeme yerine gitmiştir. Tamam. Burada bir sıkıntı yok. Kasiyer Mert'e para üstü olarak 280 lira vermiştir. Şimdi arkadaşlar buradaki para üstü 280 liraysa ve Mert kasiyere 10x lira vermiş. Pardon, burası 100x oldu. 10x lira vermiş. 10x lirasının 6x'ini harcamış arkadaşlar. Buradaki işlemleri düşünebilirsiniz. 4x lirası kalmıştır. Kasiyer 280 lira veriyorsa buradaki 4x 280 eşittir arkadaşlar. Burayı anlatamadığım gibi hissettim. Bir daha belirteyim. Şimdi arkadaşlar 4x lirası kalıyor ya. Buradaki 4x liradan kastım kasiyere parayı veriyor. 10x lirasını bir uzatıyor. 10x'in 6x'ini harcamış oluyor burada yaptığımız işlemin. 4x lirası kalıyor. Burada her bir adımı uyguladığımız şekilde düşünün. 4x lirası 280 liraya eşitmiş.
Eğer burası 4x 280 eşitse arkadaşlar her iki tarafı 4'e bölüyorum. Buradaki amacım, hatta şunu şuraya alayım daha güzel olur. 4x'i 280 eşitmiş. Geriye kalan parası 4x. O da 280 liraya eşitmiş. O halde arkadaşlar bunu 4'e bölüyorum. 4'e bölmemiz sebebi arkadaşlar x'i bulmam. X'i bulacağım ki buradaki 10x'i bulayım. Başlangıçtaki parayı bulayım. Her iki tarafı 4'e böldüğümde arkadaşlar burada x kalır. 280'i 4'e böldüğünüzde arkadaşlar burada 70 gelir. X 70 lira olur. Ama arkadaşlar bakın burası çok çok önemli. X'i 70 lirayı bulursanız şıklara 70'i koyarlar. Atlarsınız ve soru gider. Netiniz gider. Yapmayın. Burada x 70 ya. Size sorduğu şey Mert'in başlangıçtaki kaç lirası vardır diyor. Mert'in başlangıçtaki parası 10x'ti. O zaman 10 ile 7'yi 70'i çarpacaksınız arkadaşlar. Buradaki 70 ile x'i çünkü 70 buldunuz. O halde arkadaşlar Mert'in başlangıçtaki parası 10 ile 70'i çarparsanız 700 lira olmuş olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Hemen bir pratik olarak üstünden geçelim. Tekrar etmiş olalım hem de soruyu. Teker teker tekrar adımlarımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar kesir sorusu gördüğünüzde yapmanızı istediğim ilk şey kesirleri belirlemek. Belirledikten sonra burada yaptığımız gibi paydaları belirlemek. Paydaları belirledikten sonra bunları çarpın. Direkt 10x'i bulun. Burada o bulduğumuz gibi. Bu 10x Mert'in başlangıçtaki parası. Mert'in başlangıçtaki parasını bilmediğim için ona 10x dedim. Şimdi arkadaşlar 10x dedikten sonra yapmamız gereken şey soruyu adım adım uygulamak. Şimdi ilk cümleyi okudum. Mert'in parasının 1 bölü x'e pantolon almışlar. O zaman 10x'in 1 bölü x'i 5x'miş. 5x'e pantolon almış. Bu 5x pantolonun fiyatı arkadaşlar. Şimdi bir sonraki adımda diyor ki geriye kalan parası diyor. Geriye kalan parası neydi arkadaşlar? 10x kendi ilk başlangıçtaki parasıydı. 5x'e pantolon aldıysa 5x lirası kalmıştır. Hatta 5x lirası vardır demeyelim de şurası kalmıştır diyelim. Sonra arkadaşlar 5x lirası kalmış ve 5x'in 1 bölü 5 ile gömlek almıştır diyor. Bu da soruda belirtiyor. 5x'in 1 bölü 5'i arkadaşlar x liradır. X liraya gömlek almıştır. Şimdi arkadaşlar toplamda harcama tutarı 6x'tir. Şurada 5x pantolon, burada x lira gömlek, 6x harcama yapmış. Başlangıçtaki parası 10x, kalan tutarı 4x. Veya burada yaptığımız gibi 5x'ti. X lirasını harcamış, 4x kaldı diyebilirsiniz. İkisi de olur. Sıkıntı yok. Sonra arkadaşlar geliyoruz. Kasiyer Mert'e para üstü olarak 280 lira vermiş. 10x lirası vardı. 6x lirasını harcamış. 4x kalmış. Zaten burada ve burada da gösterdik. 4x lirası 280 liraya eşitmiş. Ben burada işte size yapması sorunun burada püf noktası bu. 4x 280 lira eşit olduğunu verecek size. Direkt yani 4x 280 liradır demez. Burada bir masal döndürür, bir hikaye anlatır. İşte bu 4x 280 lira eşit. Oradan x'i bulduk arkadaşlar. X 70'miş. X 70 ise arkadaşlar yerine koyduğumuzda Mert'in başlangıçtaki parası 10x'ti. 10 ile da 70'i çarptığımızda 700 lirası varmış Mert'in. Bu şekilde arkadaşlar bu soruyu da çözdük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.